Arkadaşlar günaydın, günaydın, selamlar, sevgiler, saygılar. Müthiş bir videoyla karşınızdayız. Bir çekiliş videosu yapacağız aslında ama e, eski takipçilerimiz biliyor kanalımızı ama kısaca bir özet geçmek gerekirse internetten para kazandıran uygulamaları kullanıyoruz dostlar. Tanıtımlarını yapıyoruz. Kimisi hareket ederek kazandırıyor, kimisi oynayarak kazandırıyor. Yeni gelen kullanıcılar kanala bir göz atarsa birçok video yaptık. İlla kendinize uygun bir uygulama bulacağınızı düşünüyorum. Şimdi bugünkü konumuz ise bir çekiliş yapacağız. Daha doğrusu birçok çekiliş yapacağız. Kanalımızda çekilişler de oluyor. Bunları da takip edebilirsiniz. Öncelikle neyi gösterelim? Twitter'ı bir gösterelim dostlar. Twitter hesabımızda bir çekilişimiz var ama bunun aslında tarihi ileride. Onu size sadece göstereyim. on Ağustos'ta Legend of Constellation oyununda bir karakter almıştık üç bin sekiz yüz kırk dolara. Onun kuyruğunu düzeltelim dedik. Bir altı yüz walken göndereceğiz. altı yüz walken'la walken uygulamasında bir tane N F T karakter alıp pasif gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Çok fazla katılım yok. Kazanma şansınız yüksek. Hadi bakalım. Twitter'ı geçtim. Ee, şimdi YouTube var. YouTube'da çekilişimiz var. YouTube'da şu videomuza yorum yapın demiştik. Yorumlar gelmiş. yirmi sekiz diyor ama ben cevapladığım için yarısı, yani on dört tane burada yorum var. Yorumları ben yazdım buraya. Şimdi çekilişini yapacağız. Onu da geçtik mi? Geçtik, evet. Şimdi Telegram gruplarımız var. Birincisi Legend of Constellation oyununun grubu. Burada oyunla ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. Çekilişler yapıyoruz falan. Bunu da nereden yapmışız? Şuradan Twitter'dan, YouTube'dan çekilişler yapıyoruz. Telegram boynu bükük kalmasın demişiz. Çok fazla katılım olmamış dostlar. Normalde altmış yetmiş kişiden daha fazla kişi katılıyordu. Sanırım görmediniz. Takip edin, çekilişleri kaçırmayın. Ee, burada da on üç kişi var. Tamam, onu da yazdık. Bir de bizim genel grubumuz var. Postmodern Ekonomist diye. Ona, buna herkes katılabilir dostlar. Bunda bir şart yok. Bütün kullandığımız uygulamaları anlatıyoruz burada. Çekilişler falan yapıyoruz. Şu Legend of Constellation oyununun grubu ise şu oyunumuzu bir gösterivereyim size kısaca. Aşağıda açıklamalarda link var. Linkten oyunu indiriyorsun, kayıt oluyorsun, indiriyorsun. Sonra grubumuza katılabilirsin. N F T almak zorunda değilsin, yatırım yapmak zorunda değilsin. Ama e, ileride oyunu beğenirsen N F T de alabilirsin. Bakın bizim N F T'lerimiz bayağı bir var ve kazançlarımız da şurada gördüğünüz gibi bin beş yüz elli dolar şimdiden birikmiş. Evet, onu da indirip kayıt olduktan sonra Legend'ın grubuna giriyorsunuz. Burada da nasıl çekiliş yapalım demişiz. Aynı metni buraya da yazmışız. on üç buradan var. Diğerinde postmodern grubu, ha, pardon, postmodern grubunu gösterecektim. on beşte buradan var. Bunların ben hepsini dostlar çekiliş e, uygulamamıza, sitemize diyelim yazdım. üç tane çekilişimiz olacak demek ki. Birincisi bu LOC Postmodern. Burada isimleriniz var. İkincisi Postmodern, kendi kanalımızın. Üçüncüsü ise YouTube yorumları. yüz walken verelim demişiz. Bakalım kazananlara yüzer walken göndereceğiz. Onlar bana özelden yazacaklar. Walken adreslerini göndereceğiz. Tamam. Şimdi önce LOC Postmodern'le başlayalım. Burada isimleriniz var gördüğünüz gibi. Çarkı böyle çevireceğiz. Sesini de açalım şunun. Kazanan arkadaşımıza yüz walken gönderelim. Hadi hoppala ve de cuppala diyerekten döndürüyoruz bakalım gitsin.
Tık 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 tık. Gene mi Hesen? Hesen üç çekiliştir kazanıyor dostlar. Adam şanslı bir adam, yapacak bir şey yok. Hatta şöyle yapalım. Bu arkadaşımızı tamam ödülünü vereceğiz ama listeden çıkartıp bir çekiliş daha yapalım. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Bir yüz walken'ı da ona göndeririz dostlar, sıkıntı yok. Berk mi? Uhu, konfetiler patladı falan. Ee, hadi yetmez diyoruz. Bir, bir kişi daha seçelim mi? yüz walken'ı da ona gönderelim. Hop, Damara'dan o Faruk'a geldi. Hayırlı olsun diyelim. Buradan üç arkadaşımıza kazandırmış olduk. Şimdi log postmoderni halletmiş olduk. Şimdi gelelim postmoderne. Hoppala ve de cuppala diyerekten buradan da, hatta diğer tarafta kazananları buradan kaldırsak mı? Ya da şansı adamın yüksekse yapacak bir şey yok dostlar. Hadi hoppala ve de cuppala diyerekten döndürelim bakalım. Gene Hesen mi gelecek yoksa? Barın arkadaşımıza da yüz walken gönderelim. Hatta yetmez diyelim. Bir kişi daha seçelim. Uveys. Hayırlı olsun diyelim. yüz de ona gönderdik. Hadi bakalım. Göndereceğiz yani. Ee, bunu da kapatalım. YouTube kalsın. YouTube'dan kazanan arkadaş e, YouTube videosunun altına yorum yapsın ki o kişinin o olduğunu anlayabileyim. Walken cüzdan adresini yazsın. Hemen parasını gönderelim. Ee, burada kaç kişi var? on dört kişi mi var? Hadi hoppala ve de cuppala diyerekten çevirelim bakalım. Gene mi Hasan diyecektim bu sefer. <laughs> İbo'ya geldi. Hadi bakalım İbo. Hatta yetmez diyelim. Bir daha çevirelim. İsimlerinizi kısaltmış olabilirim. Abid Abdu. Evet dostlar. Birinciye üç mü verdik? İkinciye de iki iki verdik. Sanırım yedi yüz walken civarı dağıtacağız. Walken değeri şu an seksen beş sentlerde falan olması lazım ama artabilir. Değerlendirirsiniz artık kafanıza göre dostlar. Birçok çekiliş yapıyoruz. Sadece çekilişlerden topladıklarınızla bile bir şeyler yapılabilir. Bir pasif gelir elde etmeye başlarsınız. Bir tane catlet alırsınız falan. Aa, kanalda bir oyunlara göz atın. Düşük bütçeler için de yatırımlar var. Büyük bütçeler için de var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.